Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hayırlı cumalar diliyoruz. Konya'da seansımıza başladık. Bir kardeşimizi muayene edeceğiz beraber. Burundan eller yana verelim öncelikle. Eller yana. Tamamdır. Ee, tabii göbek e, kayması, göbek düşmesi diye bir ameliyat geçirmiş. Ee, de asılsız bir ameliyat bu. Asılsız ameliyat olduğu için de e, boşu boşuna yapılmış yani. Çünkü göbek kaymasının, göbek düşmesinin göbek diye bir organ olmadığı için de ameliyatı yoktur. Tamam mı? Bu ameliyat da boşu boşuna yapılmış bir ameliyattır. Ee, burundan nefes alalım. Ağızdan nefes bırakalım. on saniye kal öyle. on saniye kal. Arkadaşlar hafifçe göbeğe bastırıyorum. Hafifçe göbeğe bastırıyorum. İsim neydi?
Mehmet.
Mehmet. Mehmet kardeşim hisset elimin altında. Bir şey vuruyor mu? Tık. Tık. Tamam. Bir daha nefes al. Bırak. Evet şöyle bastırıyorum. on saniye kal öyle. Hisset. Tam parmağının altında vuruyor. Küt küt. Göbek kayması yok arkadaşlar. Eğer göbek kayması var mı yok mu nasıl anlaşılır? Buraya bastın. Eğer atış vurmuyorsa alttan hemen bir santim sağa, bir santim sola, bunlar göbek kaymasıdır. Eğer göbek deliğinden üç dört santim aşağı bastırdığınızda çok şiddetli bir ağrı varsa, kramp giriyorsa bu da göbek düşmesi dediğimiz olay, yani eksenin aşağı kayması yok. E, bu da yok, bu da yok, bu da yoktur. Ne yapıyoruz? Yukarı çıkıyoruz buraya. Şurası. Göğüs kafesinin ortası. Buralarda ağrın oluyor mu?
Evet.
Evet. Bir de arkadaşlar bakarsan şu burası kasılmış, diyafram kapatmış. Kafes, göğüs kafesinin olduğu yer, midenin olduğu yer olursa yürek kalkması. Göbek denilen sağ ve solunda olursa göbek kaymaları, altta olursa göbek düşmesi. Arkadaşımız da göbeği yerinde bastım. on saniye bekledim. Şimdi kendisine bastıracağım. Efendime söyleyeyim. E, mevzu yürek kalkması zaten. E, şoför olduğu için e, heyecanlanıyormuş arabada. E, mevzusu bu. Heyecanlandığı zaman e, ritim biraz fazla atıyor. Atar mı ritim?
Evet.
Ritim atıyor. Evet. E, bu tamamıyla yürek kalkmasıdır. Cümleten Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, yine özellikle belirtmek istiyorum ki benim bu bardak atmam tedavi amaçlı değil. Yanlış anlaşılıyor bütün videolarımda. Hani göbek deliğine bardak atması. Ben diyorum ki ne? Eğer parmak bastığınızda göbek deliğine atışı hissetmediyseniz bardağı korsunuz. Muhammed kardeşim derin bir nefes al. Elhamdülillah çok şükür nefes aldın ha. Fark ettin mi?
Evet.
Nefesini bırak. on saniye kal.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalbe doğru tik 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 vuruyor. Ve kardeşimize geçmiş olsun inşallah. Arkadaşlar elhamdülillah çok şükür bir seansımız daha sonrasına geldik. Evet Muhammed kardeşim, sana geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Rabbim bir daha göstermesin.
Amin inşallah.
Bundan on yıl önce bir e, korkutmayla başlayan bir serüven oldu. Sonrasında fabrikada ağır kaldırmayla alakalı bir göbek kayması oluştu. Doğru mu?
Evet.
<clears throat> E, ama geldiğimizde göbeğimiz yerindeydi. Sen de tespit ettik, biz de tespit ettik. E, diyaframların çok kapalıydı. Şuralara elim girmiyordu.
Gelmiyor.
Efendime söyleyeyim. Nefesi tam alamıyordun. Şimdi senden ricam, derin bir nefes çek bakayım. Beynine oksijen geldi mi?
Allah geldi hocam.
Beynine oksijen geldi.
Az önce çekemiyordum valla.
Çekemiyordun. Duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Bu arada sana bir sürprizim var. Vuruyorum ve tepki göstermeden. Yürek kalkması gitti. Evet. Nasıl hissediyorsun kendini?
Gayet iyi hocam valla şu anda.
Çok iyisin. Rabbim inşallah daha iyisin. Rabbim şifa versin tüm hastalara.
Amin cümlemize. Amin. Allah razı olsun sizden.
Cuma günü suyu hürmetine inşallah senden. Allah senden razı olsun.
Amin.
Geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun hocam.
Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler. Ee, Urfa Ceylanpınar'dan, doğru mu?
Evet.
Ee, Erhan kardeşimiz geldi. Öncelikle geçmiş olsun ve Rabbim sana ve tüm hastalara şifalar versin.
Amin Allah.
Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman e, Erhan kardeşimiz bir apantisten ameliyat olmuş. Normalde biliyorsunuz apantis ameliyatları hep buradan olur. Ama e, yeni yetme doktorlarımız buradan alıyorlar. Göbek deliğinden giriyorlar. Maalesef her ameliyattan sonra muhakkak ve muhakkak bir iz bırakıyorlar. Yani ameliyatlar masum değildir. Şurada Erhan kardeşim sertliği hissettin mi?
Evet.
Evet. Şuraya baktığımız zaman yumuşak.
Yumuşak.
Ameliyatta burada kesim olduğundan dolayı kasları ve zarları kestikten, tendonları kestikten sonra burada bir parça birikiyor. Kişiler mesela burayı göbek düşmesi olarak adlandırabiliyorlar ama değil. Ameliyattan sonra oluşmuş olan kalıcı bir hasar. Evet Erhan kardeşim, derin bir nefes al bakayım. Bak, burundan al, ağızdan bırak. Burundan al nefesini. Tamam, yarım aldım. Bırak nefesini. on saniye kal. Arkadaşlar hafif böyle bastırıyoruz. Hafif. Evet. Erhan kardeşim, elimin altında atanı hissediyor musun? Pıt pıt pıt. Parmağımın altında.
He.
Tamam, bu göbek. Göbek kaymamız yokmuş. Ama bir şey hissettin mi? Kalp ritmin biraz hızlı atıyor. Güm, hızlı atıyor.
He, hızlı.
Tamam. O da şurada sana, yani göğüs kafesinde sıkıntı veriyor. Doğru mu?
He.
Tamamdır. Bunun adı arkadaşlar yürek kalkması. Göbek kayması yoktur. Çünkü aort damarı tam göbeğin altından geçiyor. Bastırdım, yerinde atıyor. Ee, peki sormak istiyorum. Buralarda bir sıkıntın var mı? Oluyor mu hiç?
Abura bastırdığım zaman böyle biraz ağrı giriyor, kalp gibi atı.
Ha.
O da hani mesela böyle e, Ağrı yaptığı zaman sanki lavabo çıkmış, çıkacakmışım gibi oluyor.
Öyle bir hissiyat veriyor. Ee, o ameliyattan da olabilir arkadaşlar. Bir de şeyden olabilir. Ee, gaz sıkışması veya su toplaması varsa o da o zaman çıkacaktır. Ee, onu da tespit edeceğiz. Rabbim sana ve tüm hastalara şifa versin kardeşim benim.
Amin, Allah razı olsun.